Charon'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olan beş kişiye üç K app kuponu vereceğim. Bu vereceğim kodlar YouTube'a abone olanlar arasında olacaktır. Bilginiz olsun. YouTube aboneler arası bir çekiliş olacak bu. beş kişiye üçer K app kod vereceğim. Bununla birlikte bu bizim onuncu bölümümüz oldu. Yaklaşık olarak beş bin aboneye gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten videolara vermiş olduğunuz tepkilerden dolayı ve abone sayılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Artık YouTube'da canlı yayınlara başladık. Bilginiz olsun. Videonun da açıklama kısmına bir link bırakacağım. Bıraktığım linkten Metin ikiye başlamak isteyen arkadaşlar varsa linke tıklayarak kaydolabilir. Bu benim linkimdir. Bana destek linkidir. İlginiz için teşekkür ediyorum. Haydi videoya geçebiliriz. Şimdi üç kere deneyeceğiz. Ya Allah. Ya Hak. Evet. yüz on eksi. Sıkıntı yok. Devam. Haydi. sekiz gelsin artık. Artık sekizi istiyorum. Ya Allah. İşte bu be. Hayırlı uğurlu olsun. sekize geçti, güzel oldu. Şimdi dokuza basacağız. Nice abi. Nice abi, nice. Şimdi ne istiyor? Şu malzemeleri toplayıp gelelim. Şöyle iki yüz tane silah taşı artı alacağız. üç yüz ona. Tanesi bir buçuk ona geliyor. Alalım bunu. Kalan eksik malzemeleri toplayayım geliyorum. Malzemeleri topladık geldik. Şimdi bunu basabilirsek dokuza basacağız. Umarım ki çok zorlamaz. Ayrıl artık. Şimdi bütün malzemelerimiz var diye biliyoruz. Şurada da biraz malzeme vardı. Şunu indirelim. İhtiyaç olmayacak ama ağzımızı da açmayalım. Belli de olmaz. Haydi kardeşim. Haydi güzel kardeşim. Ver bizim dokuzumuzu. Ver bizim dokuzumuzu. Ona doğru gidelim. Ya Allah. Yemedi. Her zaman yiyecek diye bir şey yok. Olur böyle şeyler. Umarım çok zorlamaz. Haydi bakalım. Devam. Haydi dokuz. Haydi dokuz. Ya Allah. Ah be. Ah be. Aynı zamanda YouTube'da ve Twitch'te canlı yayındayız. Sizler de gelerek destek olabilirsiniz. Haydi dokuz. dokuz geçerse çekiliş yapalım. Evet, dokuza geçerse Serkan kardeşimiz üç kayıp çekilişi yapacakmış. Öyle söyledi. <laughs> Evet, Serkan için. Serkan için üç kayıp çete geliyor mu? Ya hak. Aha! Serkan kardeşim çete üç kayıp hediye edecek. Haydi inşallah. Güzel oldu. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi Serkan kardeşimizi sahalara bekliyoruz. Haydi Serkan kardeşim. Serkan kaçma, gel buraya Serkan. Ya şimdi bir başka bir taktik deneyeceğiz. İki kere hayır diyeceğiz. Sonra evetin üstünde on üç saniye bekleyecekmişiz. bir, iki, dokuz, on. Evet, totem yandı. Deneyeceğiz. Yandığı anda. Aha, yandı. Tamam, soğutmadan deneyelim abi. Haydi bakalım, geçecek mi? Geçmedi. Bunun olayı nedir? Bunun olayı böyle sohbet ederken bir anda gelirsin böyle tak diye basarsın ve geçer. Geçmedi. Evet. Son şans. Deneyelim. üç kere hayır'a bas, sonra tamama bas. bir, iki, üç.
Yok, yemedi Boşnak Reis. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört. Bu da geçmezse yan çara geçip orada deneyeceğiz. Çünkü iyi yandı. Şimdi direkt zorlamadan burada lag yapma taktiğiyle deneyeceğiz.
Geçecek inşallah reis.
Lag yapacağız abi. Oyunu buga sokacağız. İndim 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 indim. Koştum koştum koştum, çektim onu, aşağı indim. Tamam dedim, evet dedim, vurdum. Yok abi, yemedi. Aldığımız ödüllerde ne var? Malzeme kullanmıyorsun. Yani burada ne demek? yüz yirmi won kâra geçeceğiz. Bunun haricinde burada da bir seferliğe mahsus yüzde onluk bir bonus arttırımı var. Umuyorum ki, umuyorum ki inşallah bu silah ona basacağız. Eğer ki bu silah ona basarsak bu silah bugün artı on bir olur. Ona inanıyorum. Ee, ama burası çok kritik bir nokta. Burada bunu basabilmemiz lazım. Çok fazla heyecanlıyım. Çünkü şu an bir deneme yaklaşık olarak yüz yirmi otuz won'a tekabül ediyor. Ya hak! Ananı avradını satayım be. Haydi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi bu bizim son deneyişimiz. Şimdi <clears throat> gene geldik mekana. Silah iki tur daha deneyeceğiz. Eğer geçerse devam, geçmezse burada bu iş biter. Tanrıların mührünü bekleriz. Umuyorum ki artı ona geçer. Ya Allah bismillah. Şöyle denedim. Yandı. Bir daha deniyorum serisinden. Yandı. Ee, şu an için silahı rafa kaldırdık. Bu silah biraz bekleyecek. Bundan sonra daha fazla denemeyeceğim. Akıllanmadık. Nereye gidiyoruz? Zodiac'a. Yasin'den bir taktik geldi. Silah Zodiac'ta bas dedi. Orada geçeceğine inanıyor. Deneyeceğiz. Umudumuz iki adet. Silahımız en son artı dokuzdu. Yayında basmıştık. Sizler de yayına gelip canlı yayınlara katılabilirsiniz. Şimdi silahı ona basacağız. Basacağız ama inşallah basabiliriz. Haydi kardeşim. Bugün sekiz kere de dokuz kere denedik. Bu artık on mu oluyor bilmiyorum. Haydi bismillah. Ya Allah. Geçmedi. Hala bir şansımız daha var. Ama umutlarımız tükenmek üzere. Giden paranın haddi hesabı yok. Silah basmak çok zor ve inanılmaz maliyetli. Burada geçerse giden bütün masraflara göz yumabilirim. Ama eğer burada geçmezse büyük sıkıntı olur. Ay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior.
Şimdi ben beceri kitaplarını toplarken Mabel nickli arkadaşımız iki tane simya getirdi. Bunları benim için üstü atar mısın dedi. Kendisini kırmayalım, bir deneyelim. İnşallah yakmayız. Bizim şansımız biliyorsunuz kusursuz da duvar getirmekle ünlü. Normalde geçiriyoruz yani. Umuyorum Miko'ya basarız. Önden bir yakabileceğimiz simyamız var mı? Var. Şöyle bir iki tane bir yakalım, deneyelim. Evet, mal gibi saplıkta bastık. Olur öyle şeyler. Bak burada mesela bir Yakut'un altyapısı varmış. Şuradan bir antik alır mıyız? Gelmedi. Gelmedi. Tamam. Arkadaşın şimdi simyasını deneyelim. Yakacağımızı yaktık. Ya Allah. Güzel. Geçti. Ne geldi? C P yenileme şansı. Absorbesi yok. Belki kendisi üste gidebilir, bilmiyorum. Şimdi Hydra deneyeceğiz. Hydra denemek için eksik olan ataklı itemlerimizi alıyoruz. Şöyle bir kahraman ejderha şapkası bulduk. elli büyülü S T R'li. Bizim için yeterli. Fiyatı biraz pahalı geldi ama, e, yapacak bir şey yok. Bunu alacağız. seksen sekiz on arkadaşa hayırlı olsun. elli büyülü S T R'li ilk parçamızı hallettik. E, geriye ne kaldı? Canavarlı ayakkabı kaldı. Bir de zırh kaldı. Eğer uygun zırh bulabilirsek bugün zırhı da çözebiliriz. Bakacağız. Şimdi şöyle sekiz bir ateş ayakkabı bulduk. bin beş yüz I P on kritik. Ee, bunun yanında da büyülü saldırı değeri var. elli beş ona. Bunu alacağız. Şunu alalım. Arkadaşa da hayırlı uğurlu olsun. elli beş ona. Ayakkabıyı da çözdük. Geriye birkaç parça itemimiz kaldı. Onları da alalım. Ondan sonra bir Hydra'ya gideceğiz.
Nereye gitti lan eldiveni? Çektiniz mi oğlum? Eldiveni mi aldınız lan? Ne yaptınız? Şu. Şimdi şöyle bir eldiven bulduk. on iki zekalı, beş patron becerili. Bir de eldivenlerin temel özelliklerinden yüzde on geliyor. İdarelik olarak bunu sadece Hydra için alıyorum. Onun haricinde bizim işimize yaramayacak bu eldiven. Hydra için güzel bir eldiven. Fiyatı da uygun. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi kalan parça itemlerimizi de alalım, geliyoruz. Şimdi şöyle de bir zırh bulduk. Artı sekiz kırk büyülü S T R. Bunun büyülü S T R'si biraz kırık. Önemli değil. Kahramanı var. Ee, bir canavar da bizi çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Ee, fiyatı da uygun, makul. Efsunu da güzel. Tam bizim işimize yarayacak bir efsun. Masrafı yok. Artı sekiz ahenk. Hayırlı uğurlu olsun. Zırhı da çözdük. Ee, şu an için eksik bir şeyimiz kalmadı galiba. Bir bakalım. Eksikleri, şebnemlerimizi alalım, gelelim. Bonusu alacağız. Bir depomuzu bir açalım. Şifresini bir değiştirelim. Bakalım canavar verecek mi? Değiştirdik. Umuyorum ki canavar vermiştir. Oo, verdi. Süper. Süper süper, hiç uğraşmayacağız. üç canavarımızı da verdi. Hayırlı uğurlu olsun. Bu çar gerçekten şanslı. Şöyle bir mavi şebnem alacağız. beş ona iki yüz tane yüz yirmilik beşer dakikadan. Şimdi bizim şu kolyemize bir on kritik lazım. on kritiği geldi. beş yüz E P verdi. Yeterli. Dümenden kalsın. Hiç uğraşmayalım. Zaman kaybı. Şu boss'a bir tane vuralım. Şimdi iyileştirmeci oynamanın güzel yanları, skill de alıyor. Bak görüyor musun? Hemen bir buff'ımızı bir tazeleyelim. Tılsımımız artı seksen sekiz. Haydi bakalım. Ee, şu gücü de basalım. yüz otuz beş K. Acaba kritik mi düz mü? Bilemedim. Bakmamız lazım. yüz kırk sekiz K. yüz otuz altı K. İnşallah düz vuruşumuzdur o bizim. Tabii iki yüz K'ları gördük. yüz kırk K, seksen K, yüz kırk K. Lan C P bitti lan. Lan mavi iksir. Alo. Alo. Lan ay arkadaş, patladığımız yere bak be. Çözeceğiz. iki yüz doksan K. Direğin canına bakayım. Hiçbir şey olmaz. Çok rahatta kalın. Biz Hidra'nın kafasını var ya duvardan duvar geminin altına sokar üstünden çıkartırız. Rahat olun. Şimdi şu kafayı bir devireyim abi. İkinci kafanı da bir devireyim. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat lan aşağı. Özütü bastın mı? Bastım özütü ya. Bastım bastım. yüz elli altı bak. Ee, bir de tabii Yutnori'yi de basmıyorum bu arada. Bilginiz olsun yani. Oradan da on canavarımız var. Ama değmez. Hidra'ya değmez. Belki max hasar için bir deneyebiliriz onu. Bütün eksikleri alıp. Bu arada üç yüz K'yı gördük. Maşallah diyorum. Maşallah. Maşallah hocam. Çözmeyeceğiz birazdan. Simya açık mı? <laughs> Simya açık açık. O kadar da değil be kardeşim. <laughs> Simya da o kadar da değil be. Yat aşağı. Yat aşağı. Lan öleceğiz lan. Bak Hidra'ya ya. Bizi öldürecek ya. Utanmıyor ya. Ben bir beş tane hissediyorum ya. Haydi bakalım. Vurdum. Of neler düştü neler. Hemen şöyle bir gelelim envantere bakalım. Şurada neyimiz var? Ee, hiçbir şeyimiz yok. Şöyle birinci sandık. Ee, birinci sandık, ikinci sandık, üçüncü sandık. Başka var mı? Başka var mı? Başka yok. Üç sandık mı aldık? Evet, üç tane aldık. İlk turun sandıkları dedik. Açılır dedik. üç tanemiz var. Buradan bir tane metal alırsak tılsımı direkt seksen dokuz yaparım, onu söyleyeyim. Abi bir tane metal vermesi lazım. Yok, metal vermedi. Sıkıntı yok. Metalleri biz kendimiz bunları bekledikçe içinden metal çıkartır. Tılsımımızı basarız. Bu tılsım artı iki yüze kadar gidecek. Şimdi artık biliyorsunuz kahraman set muhabbetimiz var. Kahraman atmaya çalışıyoruz. Drop kasıyoruz. Şöyle bir dokuz K on K G'ye alacağız. yirmi altı ona. Kendi silahımıza bir kahraman ekleyeceğiz. Ee, bu kahraman set geçicidir. Kahraman seti ileride değiştireceğiz. Şu anda sadece hasar denemek için zırhta ve miğferde kahraman seti olduğu için Silah da ekleyeceğiz. İleride dediğim gibi bunlar değişecektir. Deminki pazar fake'ti. Nerede o pazar? yirmi altı won'a bu fake atmış. Şu fake mi? Tamam fake değil. Güzel. Şunu bir kullanalım. Tamam on K gayamız oldu. Bir gidip deneyelim silahımızı. Bir de won bozacağız. Şimdi silahımızı kahraman atacağız. E, yanlışlıkla Gaya'yı diğer hesapta açtık. Farkında olmadan. Şimdi buradan bir iki deneme yapacağız. Bakalım silahı geçirebilecek miyiz? Eğer tek de kahramanı verirse çok güzel olur. Güzel de kar etmiş oluruz. Bakıyoruz. Başarısız oldu. Bir defa daha deniyoruz. Gene başarısız oldu. Ee, bir Gaya'yı transfer edeyim, geliyorum ben. Şimdi malzemeleri hallettik, geldik. Artık geçmesi lazım. Set alacağız çünkü. Vurdum. Gene geçmedi. Gene geçmedi. Geç artık. Tamam geçti. Uğraştırdı bayağı ya. Zor. Baktığın zaman zor geçti yani. Kaç deneme yaptık? Elimizde ne kadar malzeme kalmış? altı denemede geçirdik ya. altı ya da yedi denemede geçirdik. altı ya da yedi. Yani böyle her seferinde altı yedi denemede geçirirsek biz zarar ederiz. Kepenki indiririz. Şimdi ne verdi bize set bonusundan ekstra? beş canavar geldi buradan. beş canavar daha aldık. Ne diyorsunuz şu anda? üç yüz K'dan kaçı görür şu anda? Ne diyorsunuz? üç yüz K kritik hasar. altı yüz vuramam. Hayır hayır. O kadar vuramam demeyci. Kritikle üç yüz K vuruyordu galiba. altı yüz vuramam şu an. altı yüz vurabilmem için tılsımı iki yüze basıp silahı on beşe basmam lazım. Masrafı karşılıyor mu? Ee, şu anda mesele masraf değil ya. Masrafla ilgili bir derdimiz yok. Ee, şu an buradaki maksat Hidra'yı ikinci kez kesiyoruz ve hasar testi yapacağız. Ya yoksa normalde bunların hiçbirini basmama gerek yok. Her türlü keserim. Ya buradaki maksat başka. Sadece hasar deneyeceğiz. Demin Hidra'ya üç yüz K, üç yüz beş K mı ne vuruyorduk? üç yüz beşi gördük mü hatırlamıyorum da üç yüzü vurduk. Şimdi benim de şahsi düşüncem üç yüz kırk K'yı görür diye düşünüyorum. Kritikle vuralım. üç yüz altmış K'yı gördük. Ono iyi vurdu lan. Bir daha vuruyorum. üç yüz altı K. üç yüz altmış K. Ben yanlış mı gördüm acaba? Yanlış mı gördüm, doğru mu gördüm? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Doğru görmüş de olabilirim. Yanlış görmüş de olabilirim. Bir daha bakacağız. Ee, galiba o anda bir şey oldu ya. Bir güçmüş bir şey geldi ekstradan. Öyle bir şey olabilir. Üzerimizde ekstra güç alma olayı var mı bilmiyorum. Bakmam lazım. üç yüz on altı K. Hasar değişkenlik gösteriyor. Ben üç yüz altmış K'yı gördüm. üç yüz altmış altı vurdu ya. İman gücüyle vurdu. <laughs> Olabilir. Olabilir. İman gücüyle vurmuş olabilir. Bir daha iman gücünü deneyeceğim. Dur bakalım. Bir daha vurdum. Yok abi yüz elli sekiz. Bak iki yüz. Ya hasarlar güzel de daha da iyileşecek bu hasarlar. Ya hak. Yok yemedi. Tılsım artı seksen sekiz. Bir daha vurdum. üç yüz otuz yedi K. Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. yüz elli dört K. Bir daha vurdum kafasına. Yok artık büyü çözmeydik. Bu saatten sonra. Aa sersemmedik. Tılsım seksen sekiz. Ne kadar çok bayıldık ya. Çok bayıldık. Şimdi bu kadar masrafa değer mi? Değmez. Görüyorsunuz daha direğin canı yüzde otuzlarda. Masrafı basmasan da her halükarda bu karakter kesecektir bunu. Buradaki olay biraz şov amaçlıydı. Şimdi şu eldiveni bir takalım. Demin üç tane aldık. Ee, bu sefer beş tane alacağımıza inancım tam. Bu sefer beş tane hissediyorum. Ya Allah. Vurdum. Vurdum. Düş düş düş. Biraz daha düş oğlum. Az düştün gibi. Dur. bir. Oradan bir aldık.
Şuradan ikiyi alamadık. Yan çarınmış. Ee, şöyle iki. Şöyle alamıyoruz. dört tane düşmüş sanırım. dört tane düşmüş. dört tane düşmüş. Eğer yanlış hesaplamadıysak. iki tanesi. üç tanesi de iki tanesi envanterde. Şu isimler bir kaybolsun. İsimler bir kaybolsun. Şimdi şöyle aldık dört. Şöyle aldık. Şöyle dört oldu. Başka var mı? Başka var mı? Hidra'nın sandığı, Hidra'nın sandığı başka yok. Geldik boss kesmeye. Bakalım bossları kesebilecek mi çar? Rahat bir şekilde. Petimizi çağıralım. Şöyle bir vurdum. Mis attık. Tamlığımız az çünkü. Bir daha vurdum. İşledi güzel. Hasarımız çok iyi. Ama biraz tamlığımızı arttırmamız lazım. Tamlıkta bir bileziğe ihtiyacımız var. Bundan artı dört taş atabiliyor. Atarsa güzel kar yazar. Şöyle bir otuz M kırk M. Tek boss'tan iyi para. Tabi yanında düşen ürünler hariç. Eldivenimiz takılı bu arada. Ne attı? Bakalım neler düşmüş. Evet bak şeytanların taşı artı dört düştü. Şimdi bu taş para abi. Onun haricinde tamlığın kitabı para eder. Şu parıltılıyı Sirtli'den binci çıkartırsan oradan köşeye dönersin. Tamlığın kitabını ver. Şuradan taşı ver. Şu ayaz kökleri bunlar para ediyor. Biriktirip eğer toplayıp satarsan para paradır. Artık şamanımızın levelini kasmaya başladık bu arada. Arka planda şamanımız doksan iki olmuş. Hatta doksan üç olacak. Bu karakterimizi yavaş yavaş şampiyona doğru götüreceğiz. Şimdi videoyu izlediniz. Videonun başında söylediğim olayı unutmayın. Abone olanlar arasında beş kişiye üç K app kuponu hediye edeceğim. Abone olarak, like atarak ve yorum atarak destek olabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında Metin ikiye kayıt linki bırakıyorum. Buradan kaydolursanız da benim için güzel olur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.